Diğer bir ölçüde insana saygı ve mürüvvet. İnsan başkalarına karşı iyi kötü bütün davranışlardan nefsini mizan kabul ederek her şeyi onunla takmalı, nefsine hoş gelen şeyleri başkaları için dahi istemeli, nefsinin hoşlanmadığı bir muameleden başkalarının da hoşlanmayacağını hatırdan çıkarmamalıdır. Böylece o hem yanlış davranışlardan hem de başkalarını rencide etmekten kurtulmuş olur. Sen kendine yapılan insanların vicdanını yumuşattığını ve ihsanda bulunan zatlara karşı sevgi ve alaka duyduğunu düşünerek başkalarının da seni sevip ve alaka duyacakları bir yolu keşfedip çıkarabilirsin. İnsan iyiliğin kölesi, iyilik de endişe edilen kimselere karşı en sağlam bir sığınaktır. İnsanın olgunluk ve kemali, fenalık gördüğü şahıslar hakkında dahi hakperestlikten ayrılmayıp, elden geldiğince iyilik yapmasıyla belli olur. Evet, insan, kötülük gördüğü kimseler hakkında dahi mürüvvet ve insanca davranışlardan katiyen ayrılmamalıdır. Zira kötülük yapmak hayvani bir davranış, kötülüğe kötülükle mukabele insanda ciddi bir kusur ve eksiklik, fenallığa iyilikle karşılık vermek ise bir civan mertlik ve âli cenaplıktır. Başkalarına yararlı olmanın sınırı yoktur. Himmeti yüce bir fert, başkaları için ruhunu feda etmeye kadar diğer gam olabilir. Ne var ki böyle bir civan merkezin insan için bir farizi olması o insanın samimiyet, hasbilik, niyet duruluğu, ırk ve aşiret taassumundan uzak bulunmasına bağlıdır. Bir şahsın insanlık ve mürüvveti onun dost ve ahbablarına karşı yakınlığı ve bu yakınlığın da devamlılığıyla kabildir. Onlara yakınlık göstermeden mürüvvetten dem vurmak, mücerret bir iddia bu onlara karşı iyiliklerimizi, onların bizi olan iyiliklerine bağlamak ve yer yer o iyilikleri keserek onları cezalandırmak da ham ruhluluk ve hakikata ermemişliğin ifadesidir. Bir insanın diğer insanlara karşı en büyük iyiliklerinden biri de onların uygunsuz davranışlarını görmemezlikten gelip kusurlarına karşı göz yummak şeklinde olur. Halkın kusurlarını araştırmak bir edepsizlik, onları sağda solda anlatıp durmak affedilmez bir nakise, onların işledikleri fenalıkları yüzlerine söylemek ise, fertleri birbirine bağlayan vahdet içinde bulundukları kardeşlik zincirine indirilmiş korkunç bir darbedir. Eyhad ki, böyle bir darbeyle rencide edilmiş egolar, yeniden bütünleşerek bir vahdet teşkil etsinler. İnsanlara ettiği en büyük iyilikleri ehemmiyetsiz, onlardan gördüğü en küçük ihsanları dahi büyük görüp takdir edenler, ilahi ahlaka yükselmiş ve vicdanında huzura ermiş kâmil kimselerdir. Böyleleri ne ettikleri iyilikleri başa katarlar, ne de gördükleri alakasızlıktan yerse düşerler.